Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz bize bu kitapları verdiği için.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Bu kitabı çok sevdim. Bahçede arkadaşlarımla birlikte okuyorum.
Elma gibi kızaran Aras, ağaç gibi dimdik durmaya çalıştı. Dolaptaki yedek önlüğü Aras'a uzatan Alev öğretmen.
Kitabın çok güzel. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Eda Atılgan. Aslen Orduluyum. 13 yıldır Siirt'te matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından öğrencilerimize gönderilen şakrak kitaplarının dağıtımını gerçekleştirdik. Kitapların buraya gelmesine vesile olan eski Enerji Bakanımız, şimdi Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Adem Atik'e ve Orbel Genel Müdürümüz Sayın Muhammed Günaydın'a çok teşekkür ediyorum. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Ordu'yu ekonomik, sosyal ve kültürel açıdan daha yukarılara taşımak için yapmış oldukları projeleri yakından takip ediyorum ve tüm Ordulu hemşerilerim adına teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün Ordu'ya geldiğimde projeleri yerinde ve yakından görme şansım da olur. Evliyalar şehri Siirt'ten Karadeniz'in incisi Ordu'ya yürek dolusu sevgiler ve selamlar gönderiyorum.